Eyyübiye İlçe Sağlık Müdürlüğü Sağlıklı Hayat Merkezi Birim Sorumlusu Ayşegül Malatyalı. Kurumumuz KETEM biriminde taranabilir kanserlerle ilgili eğitimler veriyoruz. 50-70 yaş arası kadınlarımıza 2 yılda bir meme kanseri taraması, 30-65 yaş arası kadınlara 5 yılda bir rahim ağzı kanser taraması, 40-69 yaş arası kadınlara 2 yılda bir meme kanseri taraması, 50-70 yaş arası hem kadınlara hem erkeklere 2 yılda bir bağırsak kanseri taraması yapıyoruz. Aynı zamanda 20 yaş üzeri tüm kadınlara kendi kendine meme muayenesi eğitim vererek elle meme muayenelerini yapıyoruz. Sağlıklı Hayat Merkezi Üreme Sağlığı Birimi olarak vatandaşlarımıza üreme sağlığı danışmanlığı veriyor, aile planlaması yöntemlerinin uygulanmasını sağlıyoruz. Eğitim ve danışmanlık hizmetleri sunduğumuz Gebe Okulumuzda anne adaylarının sağlıklı ve bilinçli bir gebelik süreci geçirmeleri için danışmanlık hizmeti veriyoruz. Kurumumuzda sağlığa yönelik risklerden bireyi ve toplumu korumak, sağlıklı hayat tarzını teşvik etmek, birinci basamak sağlık hizmetlerini güçlendirmek amacıyla fizyoterapist, psikolog, diyetisyen, sosyal çalışmacı, çocuk gelişimci tarafından danışmanlık hizmetleri sunuyoruz. Son olarak kurumumuzda vatandaşlarımızın ücretsiz olarak faydalanabileceği spor salonumuz ve sigara bağımlılığından kurtulmak için sizlere yardımcı olacak sigara bırakma polikliniğimiz bulunmaktadır. Ücretsiz sunulan bu hizmetlerden faydalanmak için tüm halkımızı Sağlıklı Hayat Merkezimize davet ediyoruz.